Arkadaşlar bugün Harun'la birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşımın hesabında. Bir dakika. Sen git. Heh. Yanlış bölgeye girdik. Neyse burası da olur, bir şey olmaz.
Heh, tamam.
Hop hop. Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Aa. Of.
Bu bölge güzel ama arkadaşlar bakın. Hani geçen burada oynadık ya biz. Geçen derken hani diğer
Ya yanlış yere git. Aa.
dün attığım videoda oynamıştık burada. İşte bu harita.
Al. Harun hesap.
Arkadaşlar bu like gelsin.
Hadi.
Sadece like istiyoruz biz.
Aynı.
Evet. Evet arkadaşlar, hadi alabilirsiniz. Hadi.
Aa tamam arkadaşlar.
Koş koş koş. Kırmızı şeye gir bizi.
Ben böyle giderim.
Haruna tek başına ne yapıyor orada?
Aha tamam. Ben de trap müzik hastalık işi. Ya Byron gel. Bıyıklı.
Evet. Arkadaşlar.
Hadi beyler.
Diğerine gir. Evet, gittik kaybettik ya.
Burada olmaz ki abi. Ya ya ben böyle bölgeyi ya. Çık şuradan. Harun başka mod aç diyeceğim. Hmm, bura bura. Hesaj hesaj.
Arkadaşlar ekran kötü. Dayım hala söyleyemedim, uyuyordu şu an. Zaten onlara gideceğiz bayram bir gün. Onlara gidince dayı, hani dayı, dayıma dedim şöyle şeyler yapalım. Nasıl olduğunu ondan tam öğrenirim. O zaten dayım zaten bilgisayar mühendisi sanırım, o kadar şey yapıyor ki.
Hesaj.
Bilgisayarda bilmediği şey yok resmen. Ee,
Banini banini bu mod. <laughs>
evet arkadaşlar, ben oynayacağım azıcık. Ben burada oynamak istiyorum ama Muhammed şey yapar. Arkadaşlar bir dakika görüntünüzü ayarlayayım size. Tamam. Aa, ben bunu almayacağım.
Değiştir. Ben, ben sadece kasmak için şey aldım.
Arkadaşlar inanıyorum bu maçı alacağım.
Üçte çıkacağım. Bak arkadaşlar bu da taktik. Arkadaşın şimdi yukarı gidecek.
Arkadaşlar bir tane bizim bir tane bizim hesabımız var yani yüksek kupada.
Onu yapamıyoruz çünkü hani telefonu gösteremiyoruz ya. O yüzden telefonu gösterecek rahat.
Yok yok ay tamirde o hesap şu an. Tamirden gelince oynarız. Değil mi?
Hı hı. Bizde telefonda var. Bilgisayarda bilgis- laptopa yükleyeceğiz de yükleyemedik. Yani bizim yapacağımız çok iş var. Onu demek istiyorum kısaca.
Kapanopa upa upa.
Arkadaşlar ben proyum ya. Bu, bu oyunun prosuyum cidden.
Ee, Y B C kaç kupa sen kaç kupasın? <laughs> Arda Y B C sana fark atmış.
Beş. Bu, bu benim hesabım sanki ha. Benim.
Benim mi?
Yo. Senin de değil.
Allah Allah.
Kimin hesabı?
Arkadaşım mı?
<laughs> Benim hesabım olaydı mı diyeyim. Evet ne bilek. Uuu.
Kaç tarafa? Hadi hadi. Uf, uf, uf.
Ya hi hi. Gelmezdim ki. <laughs> Kamerası.
Game üstü.
Harun'a bak.
Bu da Tabii abi Allah kişi.
Arkadaşlar ha, bu olmuştu. Oyun şeyleri tamirci oluyor böyle olunca. Yani sıkıntı oluyor. Hmm. Vurunca sen yaptığın birkaç dakika sonra oluyor.
Oo, Harun bir yıldız oyuncu oldu.
Vay be.
Bir şey diyeceğim, bence böyle altından şey gelmesi çok iyi olmuş.
Arkadaşlar birkaç dakika.
Çünkü altınlar biriktirip böyle aksesuarlar falan alabiliyoruz, yıldız gücü.
Evet. Dükkan yenilenince aksesuar gelecek. İnşallah. Gelince de oradan Leon'un aksesuarını alacağım.
Rey Mysterio.
Ay yıldız gücünün aksesuarı var.
Rey Mysterio.
Arkadaşlar taktik bakın yukarı gidiyor.
Aslanlar kalkar gibi. Ben büyüyünce
Arkadaşlar. Sen güçlü Kardeşler T V'ydik. Arkadaşlar Kardeşler T V'deyiz.
Kardeşler T V diye bir hesap açalım mı?
Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ha, Kardeşler T V şey yap, yapıyorum da ismi belki değiştirebiliriz Kardeşler T V. Çünkü bir sürü Kardeşler T V var. O yüzden. Yani bul bulamayanlar var.
Pro Time yapabiliriz. Değil mi? Bir tane hesabımızın ismi. Değil mi abi?
Evet.
Hatta çok uğurlu karakter çıkıyor.
Hep mi karakter çıkıyor?
Belli, belli Brawl Pass aldık biz orada.
Bir dakika.
Leon çıktı.
Jackie var.
Çok şey çıktı.
<laughs> Jackie var.
Ama bir sürü şey var cidden.
Bir şey diyeceğim Jackie.
Hayır bak bu Tore var, Mortis var, Mortis'in aksesuarları var.
Arkadaşlar.
Arada kaynattılar seni.
Arkadaşlar. Kaynadım ya.
Bayram gibi içerler.
Çorba istemiştim acılı geldi. Adana isteseydim. Ya.
Hangi böyle çıkıyor?
Şimdi en üste gitmek lazım.
Adam sana atlayacak.
Kaç. Uuu. Çelik kuvvet plakana hayran. Dur öyle değildi. Ama ben böyle diyesim var. Sivil polis plakana hayran. Aldık bitti halay vallahi. Yıldız oyuncu olduk. Arkadaşlar videonun sonuna mı gelsek Muhammed?
Bir dakika.
Hı? İstersen gelelim yavaşça.
Bir şeye bakacağım.
Arkadaşlar karar aldık. Yani şimdi yani bir, bir iki maç daha atalım dedik. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Like atmayı unutmayın. Ab abone de olun.
Aha en iyi çağrı. Bu kim be?
Sen niye benim karakterimi aldın?
Aa.
Ya git almam ben onu. Şimdi, şimdi videoyu kapatıp ben ne yapacağım biliyor musun?
Şimdi kızacak.
Şimdi videoyu kapatıp onu, onu arayacağım.
Ya, sa- savaşçı çiziyor.
Seç bakayım. Ne seçecek?
Mühendis Harun. Daha çocuk yedi yaşında.
Mühendis. He, yedi yaşına girecek. Girmiştir. Ya değiştir ya. Öf. Ben değiştireyim.
Değiştiriyor. Yedi dedi. Kar al kar kar.
Dıt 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 dıt.
Tam zeki olur. La!
Dıt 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 dıt. Dynamite kaldım.
Ben çok sıkıldım.
Arkadaşlar bu videodan sonra bir video daha gelecek. O videoda eğlence videosu. Yani orada takılacağız o videoda. Değil mi? Bir şeyler yapacağız işte.
Aşağı ineceğiz bir şeyler. Yani vlog eğlence tarzı.
Yok. Blok yaptık ya.
Yok hayır hayır. İşte evi göster. Hani video çekerken ev gösterilecek ya.
Ha.
O yüzden yok dedim. Eğlence olacak. Geliyorum arkadaşlar.
E, arkadaşlar bu videodan sonra çok güzel bir video gelecek. İnanamayacaksınız siz de. Ben de inanamayacağım. Öyle bir video gelecek ki şaşıracaksınız. Bu niye burada bunlar? Çıkabilecekken çıkmıyorlar. Arkadaşlar bunları biz şey yaptık. İnşallah orada doğmam diyecektim. Doğmadım da. Arkadaşlar onu öldürsem. Arkadaşlar çok kişi değil, diyor ki alayım şunu öldüreyim de bir şey olmaz. Öldürünce eline geçiyor ki. Ha, öldü. Onlar orada hapis kalıyor. Ama çıkabilecekken. Çok saçma. Oh, ah. Konuşacağım diye şey yaptım ya. Bir dakika. Arkadaşlar net gözüksün. Kim geldi? Gamestik. Kavun. Arkadaşlar ben Harun'a kavun diyorum. Böyle lakap takıyoruz. Ha, yengemin yengemin iki çocuğu iki çocuk doğurdu. Bir tanesi şu an ellerinde, bir tanesi de hastanede. Yani onlara gideceğiz birazdan. Onlar da oraya gidecek. Kaç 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 kaç. Aslanlar kalk kalk gel gel git.
Eskiden koy koy. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Nerede? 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 Arkadaşlar bunları kesmezsek bunlar şey yapacak. Ya bir türlü kurtaramadım şunlardan. Ha buraya gittim. Hadi hadi hadi. Oh. Ya bir salın ya. Salsanıza. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar anneanneme gideceğiz. Orada da anne anneannemin ya evini tanıtmak değil de orada da birazcık şey yapacağız. Dayım da dayımı öğreneceğim birazcık. Hani bir şeyler öğreneceğim dayımdan.
Arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Bugün dışarı videosu geliyor.
Dışarıdayken
Dışarıda dışarıda oynayacağız.
anneanne de mi? Diyor.
Yok. Yani anneye giderken şey olacak ya.
Ben tam anlamadım. Arkadaşlar biz
Anneanne giderken biraz oynayacağız, sonra gideceğiz.
Abi bunu hiç alma.
Reddet.
Ha, bu zaten bizim kulübe geldi. Sonra geldi şeyler yaptı.
Yok öyle bir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı ki kulüpte.
Adam gelip çıkıyor bizim kulüpten.
Öldü mü?
Yok la. Öldü mü?
Pincik Bey geldi.
Bakayım. Arkadaşlar görev var. Harun bir yere açsın diyeceğim de nereye açacak çocuk? Arkadaşlar. Çek aldım. Arka, arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Anda getiririz.
Bu videodan sonra bir, bir video daha çekebiliriz Brawl Stars. Arka, ay Brawl Stars.
Brawl Stars değil.
Bir dakika kafam karıştı. Ha, ha, arkadaşım Hakan var. On, onunla da Brawl Stars videosu çekeceğiz yakında.
Ay benim sınıf arkadaşım.
Evet o, o da benim şey bizim binada oturuyor, o yüzden şey diyorum. Ha, arkadaşlar video çek onu, onu da çağıracağım, onu da Brawl Stars videosu çekeceğiz. Onun da güzel hesapları var.
Hatta bugün aşağı ineceğiz ya, eğlence videosu oynarken onu da çağırırız.
Hı hı. Arkadaşlar pompalıyla herkes çıkacağız, onu diyeyim bir kere.
Pompalı değil ki o.
Pompalı. <laughs> La dur bekle.
M dört yüz on altı var.
Ben gülmekten şey yaptım. Gale gelmiş.
Buna at giyinin danından.
Damından atlayamadım.
Atlayamadın. Buna at giyinin danından atlayamadın.
Matkemin damından atlayamadım.
Atlayamadın.
Bir halarım döküldü toplayamadım.
Toplayamadım.
Bir halarım dökülür toplayamadım. Allah'ım.
Ha burası da yapılmış.
Allah'ım.
Allah'ım sana geliyorum derler ya. Ben biraz yemekleri izleyeceğim.
Arkadaşlar Lemming. Arkadaşlar en çok Lemming'i mi seviyorsunuz yoksa adı neydi?
Arkadaş kurtarırlar hala.
Gül, gül yok gül, güldür güldür mü?
Gurbetçi Ali mı?
Lemming'le Grizi Lemming'lerle şey mi yoksa güldür güldür mü?
Aha harika anahtar başladı.
Büyükleri tabi büyük büyük büyükler sponsor değil de adı neydi?
Sponsor değil kesinlikle.
Büyükler hep şey yapıyor. Güldür güldür çünkü onlara göre şeyler. Ama belki sevebilirler. Seven büyükler de var. Yani büyüklerimiz işte. Onlar onlar bize diyorlar ya hani arada işte bun, işte bunlar çocuk falan bir şeyler diyor. Ha, on, biz de onlar işte büyükler falan <laughs> diyoruz şimdi.
Ben neyse düşüyorum.
Biz maçı aldık arkadaşlar. Hiç ellemiyorum ve kazanıyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna yavaş yavaş gelelim.
Au. Evet arkadaşlar birazcık video uzadı. Bunu, ben videoyu keser miyim ne bileyim.
Buyurun sorun severim.
Kesmeme gerek yok. Aralarda şey yaptım zaten. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Diğer videoya yani bir saat, birkaç dakika birkaç saat sonra görüş yapacağım. Görüşürüz ve bay bay.